Türkiye'de rejimin adı Cumhuriyet, yönetim şeklinin adı demokrasi ama neredeyse her ikisinde mumlarıyoruz. Hangi demokrasi? Çoğulculuğun demokrasisi. Yani Cumhuriyet'in kelime anlamı ne? Halkın bir kişinin bile temsil edildiği yönetim sistemleri. Klasik demokrasi ne? Karar verilmiş çoğunluğun diğerlerini yönetme demokrasisi. İçine bir de baraj koydun. Barajlı demokrasi, demokrasisiz baraj anlamına geliyor. Sizin iktidara gerçekten ülke adına talip olma ihtimaliniz ön seçim yapmanızla mümkündü. Siz kendi iktidarınıza talipsiniz, ülkenin iktidarına değilsiniz. Ön seçimde de milletvekillerini belirleseydiniz, önünüzde bırakın iktidarı, Amerika Birleşik Devletleri de duramazdı. Çünkü halk arkanızdaydı. Sadece el sıkarak siyasetin yapıldığını sananlar o bindikleri trenden çok çabuk iner.